Bu underground'da psikolog gerekli, herkes hasta. Arkadan da alafranga, tuvaletinde kula pranga, vurdu kafa bir dünya. Lafa bir dünya hediye edelim, ölüme gidelim, işini bitirelim mitin. Tek ritimde on kelam ve sen selamı öğren it. Ben de beat bitmez asla, sırtı yasla. Tetanoz olabilirsin her an, kulakta pasla. Saçın sarasta, doğum gününde pasta. Bir de elmalı turta, bana bir mikrofon yeter. Diss atarım işin biter. Bir kılıç ve bir nefer, bir mezar ve bir kefen. Ben ölüm ve ben kader, umurumda değil ne der, elin kolpası geber. Enkaz altındayken bana üstü kapalı diss atanlar, yenilmemi bekleyip pusuda yatanlar, rüyanızda karabasanlar. Karabasan ben, yeri kazan sen, mezarı kaz gazanfer. Rap aşı Sansar, başı çekti, tek başı D J. Öleceksin, Yek Takıl M C, göreceksin, hepsi de it misali peşindedir o an. Rap aşı Sansar, başı çekti, tek başı D J. Öleceksin, Yek Takıl M C, göreceksin, hepsi de it misali peşindedir o an. Psikopata bağladığı bu psikopat yazar. Yolum nereye sapar? Tek kelim kanar, bileklerim kesildi. Sıkıldı yumruklar, kesildi nefesler, tutuldu soluklar, doruklar fethedildi. Bayrak bende, kurutulmayı bekler. Yaprak bende, affedilmeyi bekler. Günah bende, beni yerin dibine sokacak silah sende. Ben bu şehirde inlerim, müzik setinde ya da Discman'inde çal. Bu özgürlük, istiklal bana ait oğlum. Ben rap yapmaya başladığımda doğdum. Küfrettim Allah'ına kadar en nihayetinde. Sonum mezar, kolum kanar, yürek yanar, kurşunun sıyırdı. Ondan kadere adımı kendim yazdım. Çıktım yoldan, kılavuz olup tekme yedim kaybolandan. Rap aşı Sansar, başı çekti, tek başı D J. Öleceksin, Yek Takıl M C, göreceksin, hepsi de it misali peşindedir o an. Rap aşı Sansar, başı çekti, tek başı D J. Öleceksin, Yek Takıl M C, göreceksin, hepsi de it misali peşindedir o an. Hırsızın da sabıkası tertemiz çıkarmış. Gözüme bakarak ettiğiniz kelimeler yalanmış. Pisliğin içinde rap yapan adam kafan güzel mi? Hisli bir şekilde yazdığın kelam sözel mi? Yoksa matematiksel denklemlerle beyin siker mi? Kelimeler karizma kaynağıysa metabolizmalar bozulmuş. Psikopatlık namındaki bu adam tozutmuş. Zamanında bana tur bindiren M C'ler toz yutmuş, tozumu yutmuş. Adama bak, dediklerini anlamak tenezzülünde bulunmayan salak. Eleştirirken geçiştirirdim, sen yerinde kalırken kendimi geliştirirdim. Anladın mı bitches? Ah ah Salvo, iki bin beş iki bin beş. Çek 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 çek. Yek Takıl M C. Rap aşı Sansar başı çekti. Rek başı D J. Öleceksin. Yek Takıl M C. Göreceksin. Hepsi de it misali peşindedir o an. Rap aşı Sansar başı çekti. Rek başı D J. Öleceksin. Yek Takıl M C. Göreceksin. Hepsi de it misali peşindedir o an.